Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft deneme sürümüne devam edeceğiz. Ve videodan daha fazlasının gelmesi için like atmayı unutmayın. Ve hazırsanız başlayalım. Şimdi şuradan benim amacım ne biliyor musunuz? Oyunum oyunum delirdi. Bug'a mı girdi ya? Yok galiba girmedi. Şuradan bir su parkı yapacağız. Atlayayım mı şuraya? Canım gitsin mi? Hayır, gitmedi. Aa, burada bir su şeyi var. Bir şuraya girip geliyorum. He, bir şey yokmuş. Şimdi su parkı bulacağız. Panda ne yapıyorsun panda? <laughs> Ha işte. Burada harika bir su parkı yapabiliriz. Ve şimdi şuradan şöyle bir yer yapalım. Ben şuradan böyle bir şey olmayacak. Şurayı kapatalım. Şöyle yapalım. Sonra şöyle bir şey. Şuradan yerin altına giren bir şey yapacağız. Ama merak etmeyin, öyle suyun altında kalmalı değil. Ne, toprak bitti. Şuradan sonra şunu şuradan, sonra o da şuradan. Çok güzel olmuyor mu?
Ve bitmek üzere. Heh. Sesledelim mi? Hadi gidiyorum. Çok kısa sürmedi mi? Neyse ama güzeldi yani. Hayır, şurayı. Şimdi de bir kaydırak daha yapacağız. Önce şöyle bir giriş koymak istiyorum. Ya su bitti. Şöyle şurayı açık mı bıraksak? Oyunun bug'a mı girdi? Galiba. Şimdi şuradan biraz kazsak. Verin. Şuradan biraz. Nerede galiba oyunun bug'a girdi. Ekran sallanıyor. Daha güzel bir kaydırak olacak galiba arkadaşlar. Ha, buraya değil. Şimdi şöyle bir şey.